Evet, merhaba Keriman Hanım.
Merhaba Hakan Bey.
Evet, bugün pratik saunaya girdiniz. Düşüncelerinizi alalım.
Tamam.
Evet.
Yani zaten kaliteli olduğunu biliyordum. Kalitesinden emindim. Sonuçları da zaten videolardan takip ediyordum. Ölçümlerden falan. Yani kendi üzerimde denemek istedim. Hani dayanabilirliğim nedir, terleme oranım nedir ve çıktıktan sonraki sonuçlarım nedir?
Evet. Hı hı.
Onları görmek istedim. Şu ana kadar herhangi bir olumsuz bir şey yok.
Evet.
Yani cidden çok terletiyor.
Sonuçlarınızı yazdık baştan, vücut analiz sonuçlarını.
Evet.
Birazdan yine diğer sonuçları yazacağız. Aradaki farkı göreceğiz.
Aha, evet.
Hiç sıkıldınız mı sauna içerisinde? Bir rahatsızlık hissettiniz mi?
Yok, hayır. Hayır. Hani sıcak, gerçekten sıcak. Ben daha önce normal bir saunaya da girmiştim. Orada çok buhar olduğu için ben hiç sevmemiştim.
Hı hı.
Çok rahatsız olmuştum.
Hı hı.
Burada böyle bir şey olmadı.